Merhaba arkadaşlar, sizlere yine bir 4 dörtlük ritim göstereceğim. İlk vuruşumuz yukarıdan aşağı doğru tüm tellere bir vuruş. İkincide elimizi yukarı doğru çekiyoruz, Es. Üçüncüde aşağı vuruş. Dördüncüde yukarı vuruş. Daha sonra kapayacağız beşinci hareketimizde. Kapatma, yukarı, aşağı, yukarı. Aşağı, Es, aşağı, yukarı. Kapat, yukarı, aşağı, yukarı. Aşağı, Es, aşağı, yukarı. Kapat, yukarı, aşağı, yukarı. Kapatma hareketinde de tam ritmimizi yaparken şu şekilde bileğimizi döndürerek elimizin şu kısmıyla, tam şu iç kısmıyla gitarın tellerini kapatıyoruz. Vururken bileğimizi çevirmek suretiyle bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Evet, şimdi ritmimizi biraz daha hızlı bir şekilde yapayım.